Ata Tarım Market. Şeftali üretimi.
Çiftçimiz Mehmet Bülbül abimizin şeftali tarlasındayız, bahçesindeyiz. Antbora'yı kullandı. Antbora'yı kullandıktan sonraki farklılıkları bize kendi dilinden duymak istiyoruz. Bakın böyle şeftali dalları kaldırmıyor artık. Küçücük bir şeftali bahçesi ama bu konuda Antbora ile ilgili maliyeti düşürme bakımından ve hastalık ve haşereler konusunda ne söylemek istersiniz Mehmet Bey?
Sürgünler. Evet, bu yıl ben Antbora kullandım. Velitbor kullandım. Ağaçların şeyi belli. Mal çok yüklü olduğu için çok fazla seyreltemedim. Biraz küçük kaldı. Ve ilk defa bu sene ben malları seyreltiyorum.
Çok memnunsun, bitki yalan söylemez.
Ben bitki yalan söylemez tabii ki. Sürgünleri benim ağaçlarım yaşlı olmasına rağmen işte görüyorsunuz attığı sürgünleri şeyi. Ben kimyasal ilaç iki defa kullandım şu ana kadar. Diğerlerini hep bor içerikli gübreyle, yaprak ve toprak gübresi kullandım. Meyvelerimde hiçbir kurtlanma veyahut da herhangi bir pas olayı kalmadı.
Bitki yalan söylemez. Ata Tarım Market.